Evet, değerli basın mensupları, hepiniz İzmir Merkez Büromuza hoş geldiniz diyoruz. Malum seçimlerden sonra iş yoğunluğu, koşturmaca. Çünkü üreticimizin sorunu çok, sorunlarımız çok. Onları çözmek için şey yapıyoruz. Takdir edersiniz ki seçimlerde de seçim öncesinden de olan çalışmamız vardı. Bir mandıra ve bir yem fabrikası işi. Kısa bir zamanımız kaldı. Yem işini prensipte anlaşmak üzereyiz. Artık İzmir Damızlık Birliği yem olarak piyasaya girmeye çalışıyoruz. Son aşamalarına geldik.
Fiyatlar farklı olacak mı başkanım?
Muhakkak yapacak olduğumuz her şey üreticinin lehine olacaktır. Onun için mücadelemiz o zaten. Aynı zamanda da peynir ve mandıra inşaatımızı, pülviz çalışmaları bitti bitmek üzere. Bu arada fabrikanın yapılmasını beklemeyip fason imalatında ciddi bir çalışmamız var. Çünkü onu çok üzerinde hassasiyetle duruyoruz. Sebebine gelince ayakları basan bir proje olacak. Hem Türkiye'yi hem Avrupa'ya hizmet verici satış yapacağımız için bunları en kısa zamanda hayata geçirmek istiyoruz. Mücadelemiz o açıda. Aynı zamanda da analiz için tekrar bu sene de gündeme alındı. Tarihini bekliyoruz. Süt analiz yapımında geçeceğiz. Şimdiden vatandaşımıza böyle ofisimizde geldiniz, merkez birliğimiz teşekkür ederiz. Bu bilgileri de üreticimiz sizlerin aracından duyurmak istiyoruz. Sağ olsun Kiraz'dan yönetim kurulu üyemiz Turgut Pınar da aynı zamanda kendisi belediye başkan vekili. Bölgelerimizde ne yapabilirizin tartışmasındayız. Onun için sağ olsun hep beraber ekibimiz, ekipleriyle, birlik üreticimiz ekibiyle, ekibimizle ummalı bir çalışma içerisindeyiz. Yakında bunların karşılığını vermeye başlayacağız diyorum.